Merhabalar efendim. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. İnşallah faydalı olur, inşallah hayırlı olur. Allahu Teala daha iyisini arayan, daha iyisini bulmaya çalışan, bunun için gayret edenlerden eylesin. Hayatımız her an daha iyiye gidebilecek bir potansiyel taşıyor. Biz her an daha iyi olabilecek bir potansiyel taşıyoruz. Hayatımızın daha iyiye gitmesi demek bizim kontrolü elimize almamız demek. Çünkü hayatımızın akışında bizim kontrol edebildiklerimiz var, edemediklerimiz var. Hiç olmazsa kendi elimizden geleni yaparak kendi hayat kalitemizi artırma konusunda elimizden geleni yaptığımızda bu bize pek çok psikolojik, sosyal, manevi kazanımlar sağlayacaktır, avantajlar sağlayacaktır inşallah. Efendim bugün iki şey üzerinde duracağım. Birincisi, odanızı düzgün tutun. Odanız şık olsun, güzel olsun. Duvarınıza çerçeveler asın. Bir çiçek koyun. Orada çöp kovası olsun. Elinize gelen ufak tefek şeyleri oraya atın. Masanız düzgün olsun. Masanıza aksesuarlar koyun. Yani içeri girince oh ya ne güzelmiş desinler. Böyle kutu gibi küçücük bir odanız olabilir ama bir ayna asarak, bir çiçek koyarak, bir tablo koyarak, küçük köşeye bir masa koyarak, yatağınızın üstünü sürekli düzenli tutarak o odayı o kadar şık, o kadar güzel ve ferah hale getirebilirsiniz ki. Nerede yaşadığınız değil, o yaşadığınız yeri nasıl güzelleştirdiğiniz sizin psikolojinizi etkileyecektir. İnsanın bazen dar bir evde yaşaması nasip olur. İmkanları öyledir. Bazen geniş bir ev olur. Bazen çok sevdiğiniz bir evde yaşarsınız. Bazen de hiç sevmediğiniz halde yaşamak zorunda kaldığınız yerler olabilir. Burada önemli olan elimdekini en iyi nasıl değerlendirebilirim? Elimdekini en iyi hale nasıl getirebilirim? Ben bunun için ne yapabilirim? İnanın eğer evimize, odamıza, çevremize bu gözle bakacak olsak o kadar iyi bir hale getirebiliriz ki basit bir badana, duvarın bir tarafını bir kağıtla kaplama, oraya kağıt kaplamanın üzerine onunla bütünleşecek çok şık bir fotoğraf, resim, desen asma. Böyle kenara bir abajur ya da bir değişik bir lamba koyuverme. İşte ne bileyim tülleri farklı şekilde böyle büzdürme, şöyle alttan alma ya da yanlara toplama gibi ortaya hoş bir paspas ya da kilim ya da ufak bir parça halı koyuverme. Odanın tamamen rengini değiştirir. Bulunduğunuz yer sizinle güzelleşsin. Bulunduğunuz mekan sizinle nefes alsın. Bulunduğunuz oda, nerede yatıyorsanız yatın, ne kadar kalıyorsanız kalın ama sizden bir iz taşısın.
Bulunduğunuz her yer sizden bir iz taşısın. Bunun için de kendinize inanın, kendinize güvenin. Bu konuda ufak bir araştırma yapmış olsanız bile çok güzel sonuçlar elde edeceğinize inanıyorum. Yatağınızı kalkar kalkmaz düzenleyin. Eğer bir bahçeye falan açılıyorsa ya da altta komşularınız yoksa camdan sirkeleyin, havalansın, yatağınız havalansın, camınızı açın ve her sabah camınızı açtığınızda deyin ki Ya Rabbi sana şükürler olsun, bugün de hayattayım. Özür dileme imkanım var, teşekkür etme imkanım var, sana kulluk etme, güzel Habibine ümmetlik etme, bu dünyaya güzel bir fert olma fırsatı verdin bana. Bugün de hayattayım. Ben hayatta olmasam her şeyin ne olduğunu, ne kadar güzel olduğunu, şurada kenarda bir servetimin olduğunun bir anlamı yok. Ben yokum. Ama ben varsam bugün kuru ekmek yerim olabilir. Yarın Allah bal börek nasip eder. Bu dünya hayatı sıkıntısız olmuyor. Bu dünya hayatı emeksiz olmuyor. Bu dünya hayatı çabalamadan, gayret etmeden olmuyor. Özen gösterilmeyen her şey insana sempatik ve şirin gelmekten uzaklaşır. İnsanın oradan kaçacağı bir psikoloji oluşturur. O yüzden de emek verin. O yüzden de gayret edin. O yüzden de kendi tarzınızı oluşturun. Gittiğiniz yerde iz bırakın. Gittiğiniz yer sizden bir şey taşısın. Ya bu ne kadar güzel olmuş, hiç benim bunu böyle koymak aklıma gelmezdi deyin. Odanızda mobilya eksiği mi var? İkinci el eşya satanlar var. Mobilyalarını mesela internette uygulamalar var. Çok ucuza güzel bir köşe takımı. Şuraya köşeye küçük bir hani fiskos sehpa deniyor yani. Küçük bir sehpa, yanına iki tane tabure ya da iki küçük sandalye alınabilir. Ortaya bir çiçek konabilir. Hani odanız, eviniz ne şekilse bulunduğunuz yeri güzelleştirin. Bulunduğunuz yeri temiz, düzenli ve bakımlı hale getirin. Yatağınıza özenin. Güzel durması için özenin. Bu sizin kendinize duyduğunuz saygıyı, kendinize duyduğunuz güveni artıracak çok kıymetli bir şeydir. Mesela kardeşiniz evde, genç kızlara söylüyorum bunu. Suyu içti, kenarda bıraktı. <clears throat> Ben bunu almam, bana ne, sen koydun sen al. Asla demeyin canım kızım, güzel kızım. Hemen onu alıp koyun. Ondan sonra kardeşinize deyin ki Hasancım ya da Hüseyincim ya da Mehmetcim <clears throat> neyse. Bunu bir de aldığın yere koyarsan sevinirim canım. Bu kadar. Bu kadar. Siz gördüğünüz eksikliği hemen toparlayın. Hemen giderin. Bu sizin hayatta hem insanların arasında değer görmenize, hem kendi içinde değer kazanmanıza, hem de bulunduğunuz yerdeki sıkıntıları giderme, göz estetiğini koruma, görüntü kirliliğini ortadan kaldırma anlamında kendinize çok güzel bir iyilik yapma fırsatı yakalamış olursunuz.
Dağınıklıkları hemen toparlayıverin. Misafirliğe gittiniz mesela. Bir çocuk ağlıyorsa hemen o komşu teyzenin, annenizin, arkadaşının elinden çocuğu alın. Onu bir oyalayın. İşte Saime teyze ben bunu oyalayayım, siz işinize bakın. Ya da çocuk ağlıyorsa ben ne yapmak istiyorsanız ben yapayım mı? Size nasıl yardımcı olabilirim? İşi sevin, iş yapmayı sevin, bulunduğunuz yeri güzelleştirmeyi sevin. Bu inanın size hayatınız boyunca öyle güzel avantajlar, öyle güzel imajlar oluşturacaktır ki. İş yapmaktan kesinlikle çekinmeyin. Annenize deyin ki anneciğim bugünkü kahvaltı sofrası benden. Hadi sofrayı ben kurayım bugün. Ya da sofrayı ben kaldıracağım, sen otur. Hadi sen arkadaşına git. Bugün evin her tarafını ben süpüreceğim. <clears throat> Özellikle genç kızlara söylüyorum. Erkeklerin de yapması elbette önemli ama genç kızların anne olmaları, evde daha çok bulunmaları, kültürel olarak ev işiyle daha meşgul olmaları sebebiyle yaptığı her şeyin ibadet olduğu, hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisiyle de sabit. Eşini beklemek, yemeği yapmak, bulaşıkları yıkamak, çocuk bakmak, çocuk dünyaya getirmek, ahlakıyla, temiz, güzel anlayışıyla bunu yapmak. Cephede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında cihada gitmek gibi kıymetli ve değerlidir. O yüzden de yaptığınız her iş ibadet. Yaparım, niye yapmayayım ki ya? Benim evim olmuş, ne güzel. İş yaparım. İnşallah ilerleyen süreçlerde evlendiğinizde eşinize iş konusunda nasıl muamele edeceğiniz hakkında da bazı tavsiyelerim olacak. Ama bilin ki iş yapanı güçlendirir, iş yapanı geliştirir. Ama bu şu anlama gelmiyor. Mesela evlenen hanımefendiler şöyle yapıyor. Hayatım sen yorgunsun, faturaları da ben yatırayım. Olsun sen yapma, alışverişi de ben yapayım. Şunu da ben yapayım, bunu da ben yapayım. Tamam, çocuk yokken güzel. Ama çocuk olduğu zaman beyefendi o kadar rahata alışıyor ki hanımefendi canım işte sen alışveriş yapar mısın? Ya ben çok yorgunum. Alıştırdın. Herkes kendi işini yapsın. Herkes kendi işini yapsın derken ihtiyaç olur. Hanımefendi beyefendilerin işini yapar. Beyefendi hanımefendilerin işini yapar. Onu söylemiyorum. Bir paylaşım olur, zaman olur, imkan olur. Bir iş dağılımı yapmışsınızdır. Her işe koşmak gerekmez. Bırakın vakti varsa, gücü varsa erkek de kendi yapacağı işini yapsın. Beyefendi de kendi yapacağı işini yapsın. Dolayısıyla iş yapmayı sevin. Ütü yaptığınız zaman kıyafetler ne kadar güzel oluyor. Bulaşıkları yıkayıp yerine koyduğunuz zaman nasıl temiz oluyor. Masayı pırıl pırıl örtüsünü koyarak sevgiyle donattığınızda nasıl güzel oluyor. Yaptığınız her işi sevgiyle yapın. Yaptığınız her işi sevgiyle yapın. Kendinizi severseniz yaptığınız işte seversiniz. Zor bile gelse kendinizi seviyor ve mutlu oluyorsanız o işi de severek yaparsınız.
İçinde bulunduğunuz durum, annenizin size, babanızın size ne söylediği, çevrenizde nasıl algılandığınızdan bağımsız olarak insan, her insan yanlışı günahı ne olursa olsun sevilmeye hak eder. Dünya kadar günahı olsa bir insanın pişmanlık tevbedir buyuruyor benim dinim. Pişman olduğu zaman Allah affedeceğini söylüyor. Dolayısıyla kimsenin günahı, kimsenin kıyafeti, üstü başı bizi ilgilendirmez. Biz kendimize bakalım. Biz neyiz? O yüzden de insan sevilmeye değer, insan değer görmeye değer, insan hayatı dolu dolu yaşamaya değer. O yüzden kendinizi sevin. İnsanın gönlü, gönül kapısı kendisi tarafından açıldığında açılır. Kendisi içine girdiği zaman açılır. Başkalarını da ancak o zaman konuk eder. O yüzden başkalarını sevmenin yolu kendinizi sevmekten geçer. Allah'ı sevmenin yolu bile kendinize, kalbinize bir alan açmakla başlar. Ancak onu da o zaman sevebilirsiniz. O yüzden kendinizi severseniz yaptığınız iş de bunda kendisini gösterir. Mutlu olursunuz. Ya şu bardağı elinize almak mutlu eder. Mesela şu çok hoş bir, bana hediye edilmiş bir bardak altlığı. Bunu koyuyorum, diyorum ki ay ne güzel yapmışlar. Ne hoş yapmışlar. Şu ne güzel Allah'ım. İçtiğim çayın tadını alıyorum. Baktığım zaman gözüm görüyor. Mutlu olmak için o kadar çok sebebimiz var ki güzel kızlarım, canım kızlarım. O yüzden de yaptığınız her işi sevgiyle yapın. Ben çocuklarım küçükken, şu anda artık büyüdüler, çoğu evlendi. Her gün 8 kişilik ütü yapardım. Tabii ki bir de oturarak ben yapmıyorum ütüyü. Ayakta yapıyorum. Belim kırılırdı. Ama bir kere bile ben ütüyü sevmiyorum demedim. Çünkü biliyorum ki insan beyni kendi dilinden emir alır diye bir gerçek var. Ben sevmiyorum desem beynim onu pekiştirecek. Sevmiyorum, zaten yapıyorum, niye sevmeyeyim diyeyim. Seviyorum diyeyim ve gerçekten ütülediğim zaman nasıl tiril tiril duruyor. Onu giymek bile ne kadar güzel. Elinizdeki işi güzel yapın. Yaptığınız işi iyi yapın. Zevkli olun. Çevrenizi güzelleştirin ve yaptığınız işe özen gösterin. Sevgiyle yapın. Hayat buna değer. Ve siz buna değersiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.